Diye bir isimden bahsediyorlar. Ee, Ünal Can Bey, Ünal Can Bey.
Hı.
Ee, Ünal Bey, yani bu beyefendi, e, bu beyefendi işte, e, biraz böyle şey,
Kim, kimmiş? Kimmiş? Kimmiş?
e, bazı haberleri, manşetleri e, çok dikkat çekici şekilde veren e, bir e, isim. Daha önce bu oyların çalınmasıyla ilgili. E, ben de içindeyim.
Hangi, hangi ama ne, neredeki oylar yani?
Ben
C H P kongresinde, kurultayındaki oylar.
Hayır, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı olduğu e, seçimde oyların çalınmasıyla ilgili e, ben de ben de içindeydim.
Ha, onu bilmiyorum, bilmiyorum. Tanımıyorum.
Ben de içindeydim. İfşa ediyorum. Ben de onlarla beraberdim zamanında. Oyları çaldık. Bu seçim hilelidir demişti. Ama e, adamcağızı kimse dikkate almadı. Hala Twitter'da böyle açıklamalar yapıyor. Bu konu hakkında yazdığını bilmiyordum. Şimdi gördüm ve okuyorum abi. Çok ilginç. Diyor ki Devlet Bahçeli dün gece öldü.
He. Oydu.
Dün gece öldü. Basından yapılan açıklamalarla öldüğü saklanan Devlet Bahçeli, hani herkes diyor ya, ya açıklama yapıyor basından ama gö- gören yok.
Evet. Evet.
Yanına giden yok. Geçmiş olsun diyen yok. Fotoğraf karesi paylaşan yok. O da diyor ki Ünal e, Can Bey, basından yapılan açıklamalarla öldüğü saklanan Devlet Bahçeli dün gece öl- öldü.
Evet.
Beş teğmenin ve şehit yakınlarının ahı yerde kalmadı. Barış yalanı için demiş. Yani sert de eleştiriyor. Ve Öcalan'ı görmeden Öcalan'ı görmeden önce öldü deyip de hala eleştirmeye devam ediyor. Bak çok ilginç. Sırada yedi yirmi üç Şubat'ta yedi yirmi üç Şubat'ta Erdoğan'ın ölümü. Nokta. Hakan Fidan'ın planı güzel gidiyor demiş. Böyle görseller de paylaşmış. Ünal Bey, ne diyorsunuz ya gerçekten ya? Hani e, ilginç bir yorum bu yani. Yani cesur da bir yorum olmuş. E,
Ama bu yorum değil bence. Bu yorum falan değil. Yorum olsa dersin ki ya herkes kendi istediği gibi yorum yapabilir. Bu yorum değil bu. Bu çok saçma sapan, absürt, yalan bir bilgi bu. Bana göre yalan bir bilgi. İnandırıcı tarafı var mı diye soracaksan bana, inandırıcı tarafı M H P'nin şeffaf olmayışı. Ya ben Devlet Bey'in yanında olsaydım, Devlet Bey'e derdim ki efendim, kamuoyu dedikodularla yönetilmeye başladığı andan itibaren siyasetin içinden çekilmek gerekir. Çünkü az önce verdiğim Necip Rezak olayıyla Malezya'da önce muhalefetin ortaya attığı bazı iddialar gerçek dışı falan diye itiraz edildi, yargılama yapılmadı, savcılar görevden alındı falan. İşte sonra Necip Rezak'ın başına gelenleri gördük. Adam yıllarca cezaevinde yattı. Bir dünya para para cezasına çarptırıldı. Siyasi hayatı bitti. Şimdi de